Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle <laughs> sarsılıyoruz. Yeni gelen mailde G M'den sunucu birleşimleri artık başlıyor. Uzun zamandır bunu bekliyordum. Benim serverım yok fakat T R S bir, T R S iki yüz yirmi dört, R S bir, R S otuz iki. Yani Arap sunucular ve Türk sunucular birleşiyor. Bu iyi bir şey çünkü rekabet olacak oyun içerisinde. Araplarla Türkler arasında P U B G Mobile'de olduğu gibi büyük bir rekabet olacak. Ama ben işte Arap ittifakındayım ve aram iyi. Burada birleşme olur, Türk ittifak gelirse geçer miyim bilmiyorum. Ama Türklerin gelmesini istiyorum yani çünkü sıkıldım. Önceki videomda söylediğim gibi tek başıma oynuyorum. İki kişi daha var. Onlar pek nadir giriyorlar oyuna. Fazla girmiyorlar. Hani tek başıma Arapların içinde anlaşamıyorum. Çeviri yapmaktan. Hani item desteği de alamıyorum. Hep birbirlerine destek veriyorlar. Ben öyle kendim kendim yani bu komple ben bunu tek başıma kastım arkadaşlar burada. Hani bir başlangıçta olanlar vardı. Sonra gittiler. Hani on beş milyondan sonrasını tek başıma yaptım. kırk milyon oldum. Tanrı dişliği hala basamadım. on tane eksiğim var. Pembeyi bastım. Özelliklerimin hepsi yüksek. Bu bonus videosunu da çekecektim. Vaktim olmadı. O videoyu çekeceğim. En yüksek bonus değerlerini nasıl alırız? Bunların hepsini göstereceğim. Onun yanı sıra arkadaşlar bir de bir hediye kodu paylaşmak istiyorum sizinle. Şuradan bir saniye Chrome'u bulabilirsem. Evet. Chrome'a girdiğiniz zaman kırk üç n kırk üç doksan dokuz n nokta com buraya giriş yapıyorsunuz. Bir saniye göstereceğim şimdi. Buraya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Oyun hesabınızda buraya giriş yapıyorsunuz. Ve burada şöyle göstereyim. Ana sayfaya geleyim. Allah, yanlış gittik. Şuradan oyunlar diyelim. Pasha Fencer'ı seçtik. İndirmeyeceğiz. Bir saniye. Çok yanlış yerlere geldik şu anda. Hadi ama. Evet. Şöyle yapalım. Ana sayfaya geçelim. Aynen buradan. Burada ana sayfada hediyeye tıklıyoruz. Hesaba giriş yaptıktan sonra. Bu hediye kısmına tıklıyoruz. Bakın hak talebinde bulunuldu. Ben talep ettim. Burada claim yazıyor. Topla yazıyor. Buraya tıkladığınız zaman ekrana bakın. Aynen bak burada gösteriyor şu anda. Kırmızı. Aktivasyon kodu. Bu benim kendime özel hediye kodum. Şurada yazan. Daha önce aldığım için şu an böyle gösteriyor. Buradan kendinize özel hediye kodunu alıp girebilirsiniz. Çeşitli eşyalar ve çeşitli hediyeler veriyor. Hepsini buradan toplayabilirsiniz. Bilenler vardır, bilmeyenler için göstereyim dedim.
Video like atarsanız çok mutlu olurum. Hani video çekiyoruz, emek veriyoruz. Her ne kadar bilgilendirme olsa da biz de bunu hani tabii ki de izleme ve beğeni için yapıyoruz. O yüzden beğeni atarak destek olabilirsiniz. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Zorunda değilsiniz ama olmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.